Eşim Sezer Özdemir 5 senedir İsrail'de çalışıyordu. Vakti dolunca sınır dışı edildi, geldi. Orada iş yaptırıyordu taşeron olarak. Parası kaldı. Parasını almak için Lübnan sınırından geçmeye çalıştı. İsrail'e geçmeye çalıştı. Son konumu buydu. Haber alamıyor. Can güvenliğinden endişe ediyorum. İsrail haberlerine 3 kişinin ölüm haberi gelmiş, resmi çekilmiş. Eşimin can güvenliğinden endişe duyuyorum. 3 tane çocuğum var. Devlet büyüklerim, Cumhurbaşkanım Hakan Fidan Başkanım bana yardım etsin bakanım. Lütfen yardımcı olsunlar bana. Çocuklarımla kaldım. Ne oldu, ne yolda bilmek istiyorum. Ne olur bana yardım etsinler. 11 Ocak Cumartesi günüydü. O günden beridir haber alamıyor. Telefonuna ulaşamıyorum, yazıyorum, yazıyorum, gelmiyor hiçbir şey. Lübnan sınırından İsrail'e geçmeye çalışıyordu, alacağımı alayım diye. Parası kalmıştı. İki de yanında kendi gibi arkadaşı vardı. Onlardan da haber alınamıyor. 3 tane candan haber alınamıyor. Lütfen Cumhurbaşkanım, Cumhurbaşkanım, Hakan Fidan Bakanım bana yardım edin lütfen. Sesimi duyun. Çocuklarım kaldı. Yalvarırım yardım edin bana. Yalvarıyorum. Yazıştık. Yazıştık WhatsApp görünümünde. Konuştuk normal bir şekilde. Daha sonra haber alamadım son konumu. Telefonu burayı gösteriyordu. Ondan sonra bir daha telefonuna ulaşamadık. Dağdaymış. Lübnan tarafından geçmeye çalışmış İsrail'e. Haber yok. Çocuklarım var 3 tane. Yetkililerim, Cumhurbaşkanım, lütfen bana yardım et. Sesimi duyurun, sesimi duysunlar ne olur. En son görüştüğümüzde üstümüzde dronlar uçuşuyor dedi. Bu konumu attı. Bir daha da ulaşamadım. Bir daha da ulaşamadım telefonuna. Dronlar uçuşuyor üstümde dedi. Konumu buraydı. Bir daha da ulaşamadım. Türkiye'nin farklı kanallarında haberler çıktı. 3 kişi öldüğüne dahil. Endişe duyuyorum hayatından. Aynı saat uyuşuyor. Çıkış saatiyle bu haberin çıktığı saatler, tarihler uyuşuyor. 3 kişi. 3 kişiyi öldürdük diye. Endişe duyuyorum hayatından. Ekmek parası için gitti. 3 tane çocuğum vardı. Çocuklarının ihtiyacını karşılamak için gitti. Ekmek parası için gitti. Ne olur yalvarıyorum. Sesimi duyun ne olur. Bana yardım edin. Çok çaresizim. Ne olur. Ne olur bana bir haber verin. Ne olur bulunması için yardım edin bana. Çaresizim, kimsesizim. Yalvarıyorum. Sesimi duyun.
Benim ismim Ayhan Özdemir. Sezer Özdemir'in kardeşiyim.
<clears throat> Benim kardeşim 5 yıl İsrail'de çalıştı. Orada parası kaldı. Lübnan'dan İsrail sınırından girmeye çalıştı. Lübnan İsrail sınırında Doğu bölgesinde üstünde dronlar uçuşuyor diye bir haber geldi. Konum geldi. Ondan sonra kardeşimden haber alamadık. Bugün 5. gecesi. 11 Ocak Cumartesi günü oldu bu olay. Doğu Dağı'ndaydı birader. 11 Ocak Cumartesi günü kardeşim Doğu Dağı'ndaydı. Bugün 5. gecede hiç haber alamıyoruz. Dışişleri Bakanlığı'na, İçişleri Bakanlığı'na haber verdik. Şu anda bir haber alamadık. Devlet büyüklerimizden, Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan'dan, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Bakanımızdan yardım istiyoruz. Bize bir yardımcı olsunlar. Biz devletimizin büyüklüğüne inanıyoruz. Kardeşimin de en kısa zamanda bulunacağına inanıyoruz. Lütfen bize yardımcı olsunlar. Kardeşimin en son konuşması WhatsApp'ta yazıştığı bu. Çok tehlikeli, burada dronlar var dediği. En son bu konuşmayı yaptı kardeşim.